Milli mücadelenin bir kadın kahramanını şimdi ekranlarınıza getireceğiz. Kurtuluş mücadelesinin en önemli kadın kahramanlarından Üsteğmen Kara Fatma'nın hikayesi. Hep beraber izleyelim.
Eşini, iki çocuğunu şehit verdi. Ailesinden yirmi üç kişiyi kaybetti. Kendini kurtuluş mücadelesine adadı. Cephenin gerisinde değil, önünde savaştı. İsmini gözü karalığından aldı. Üsteğmen Kara Fatma, milli mücadelenin en önemli kadın kahramanlarından biriydi.
Bir gazeteci ona sorar, Wall Street Journal olması lazım. Der ki kendi çocuklarınızı ve ailenizden yirmi üç kişiyi kaybetmiş bir kadın kahramansınız. Niçin, kimin için savaştınız efendim derler. Onlara şöyle bir cevap verir. Bu memleketin bütün çocukları, bütün çiçekleri, bu memleketin şarkı garbı benim için bir. Bütün çocuklar benim çocuklarım, bütün çiçekler benim çiçeklerim der. Yani hiçbirisinden vazgeçmez bir kadındır o.
bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Erzurum'da doğdu, Edirne'ye yerleşti. Binbaşı eşi cephede şehit düştü. Milli mücadelenin kadın kahramanı Kara Fatma silahını alıp cepheye koştu.
İlk önce on kişi başladığı bu yolculukta önce üç yüz kişi olur, sonra yedi yüz kişilere varır. yedi yüz erkek, kırk üç kadının komutanıdır Üsteğmen Kara Fatma. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ten görev emri almak için İstanbul'dan Sivas'a gider. Paşa onun savaştan ve ateşten korkup korkmadığını sorar. O ona çok duygulandığım bir cevap verir. Der ki muharebe bana düğün gelir paşam der. Ben eşimi de kaybettim. Onun silahını gösterir. Onu görür görmez paşa onun kararlılığını anlar. Gözünün karalığına vurgu yaparak der ki senin gözün ne kadar kara, Kara Fatma der. O görev emrini alır, eline küçük bir pusula verir.
Kurtuluş mücadelesi boyunca cephe cephe dolaştı. Düşmanın korktuğu bir askerdi.
Yunan komutanı Trikopis'te olan karşılıklı konuşmalarında defalarca ona sen gerçekten Kara Fatma mısın diye sormuş. Çünkü o Kara Fatma'yı bambaşka hayal ediyor. Çünkü onlar bütün Yunanlara kan kusturan bu güçlü çete reisini çok bambaşka bir kadın olarak hayal etmişler. Karşılarında ufacık tefecik bir köy kadını görünce hayal kırıklığına uğramışlar. Bir gün kendi yeğenlerinden birisiyle karşılaştığımda bana teyzesinin, yani beşinci kuşak teyzesinin kısa kızıl saçlı bir kadın olduğunu söylediğinde ben galiba orada çok şaşırmıştım. Çünkü ben bir kırk beş boyunda bir kadın beklemiyordum. Bütün ön yargılarım onun boylu poslu yapılı bir kadın olmasıydı. Çünkü savaşan bir kadından bahsedince hani insan galiba öyle bir şey hayal ediyor.
Üsteğmen Kara Fatma'nın terhis belgesi ve kimliği ölümünden yıllar sonra ortaya çıktı.
Türk kadınının e, gurur ve iftihar belgesidir bence. Çünkü cephelerdeki ilk teğmenimizdir o. Dünyanın ilk teğmeni Üsteğmen Kara Fatma'dır. İzmir Bornova'dan E, askeri terhis belgesini alır. Sonra parmak damgalı kimliğini buldum. Parmak damgalı kimlik neden önemli? Biz şimdi onu Mustafa Kemal Atatürk'ün gözünün karalığından dolayı kara demesinden dolayı Kara Fatma diyebiliyoruz. Oysa kendisi parmak damgalı bir dilekçe vermiş Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Verdiği dilekçede kendini tanıtmış. Ben Erge Mansurlu Mahi adındaki Kara Fatma diye tanınan kadınım diye kendini anlatmış.
Gazetelere verdiği röportajlarsa ona dair bilinmeyenleri gözler önüne serdi.
Kendisi bin dokuz yüz otuz üç yılında Yedi Gün dergisinde bir röportaj verir. Orada bir cümlesi var. Böyle insanın içini titretir. Der ki, ben kadınken çok iyi dikiş dikerdim. Ben kadınken der. Çünkü savaş yıllarında o kadar çok silah atmış, barut yanığı yaşamış ki parmak uçları yok. E, parmağınızın ucu olmazsa nasıl dikiş dikebilirsiniz?
Yalnızca milli mücadelede değil, sonrasında kadınları ve çocukları korumaya devam etti.
Kendi mahallesinde, sokağında herhangi bir annenin çocuğuna fiske vurmasına müsaade etmez. Ben onunla yıllar yıllar sonra komşularıyla konuştuğumda bizi annemiz dövemezdi onun korkusundan. Kapılarımızı çalar, bizi bağırdığı zaman annemiz, kimin çocuklarını dövüyorsunuz? Biz bu çocuklar yaşasın diye kendi çocuklarımızdan vazgeçtik der. Ben ondan daha çocuk seven, ondan daha çok memleket sevdalısı çok az kadın olduğuna inanıyorum.
Üsteğmen Kara Fatma bin dokuz yüz elli beş yılında altmış yedi yaşındayken hayatını kaybetti. O yıllarda mezarına sahip çıkılamadı, kayboldu. Kasımpaşa Kulaksız Mezarlığı'ndaki kabri elli dokuz yıl sonra bulundu. Milli Mücadelenin kadın kahramanı her yıl ölüm yıl dönümü olan iki Temmuz'da mezarı başında anılıyor.